Çok daha zordu bence. Bu ona göre bence çok daha kolay ama bir türlü geçemedim.
Ya bunda aşağı düşme olmasa hepsine razıyım. Aşağı düşme mahvediyor bizi.
Arka. Lan hay ananı sikeceğim ama ya.
Boss sizde. Boss sizde. Değilmiş, bendeymiş. Yok şimdi sizde, şimdi sizde. Bende değil artık, dikkat edin. Skype. Abi ortayı kırdı.
Kim açıyor?
Attım, attım. Aynı anda mı attık? Neyse doldururuz tekrar ya. Aynı anda attık da doldururuz tekrar. Abi Feyze girdi.
Feyzi gitti.
İndirelim şu piçi, çok güzeliz, çok güzeliz, çok güzeliz.
Tamam.
Tamam, tek mob abi. Bir tanecik mob sadece. Hadi yaparız ya. Yaparız, bir şey yok ya. Beam'ine dikkat edeceğiz sadece ya.
Aynen.
Attı bak, dikkat. Utkun olursun.
Ben buraya kalkan açtım, kalkan açtım.
Skype. Çok iyisin, çok iyisin, çok iyisin, çok iyisin. Şu beam atarken Utku'ya gideceğim, beam atarken.
Tamamdır.
At beam'ini piç.
Bak Allah'ım ya Allah'ım zıpladım.
Düştün mü? Düşmedin değil mi?
Düşmedim yok. De zıpladım ya.
Tamam geliyorum.
Vallahi zıpladım ya. Abi öne zıplasam neyse diyeceğim adamın.
Abi kalkan lazım ama. Ben buraya kalkan atıyorum.
Tamam abi süpersin ya.
Bilgehan beam'ine dikkat et. Beam atacak şimdi.
Tamam.
Atmıyor şu anda. Utku ayaktasın değil mi? Ayaktasın. Aa bak beam geliyor, beam geliyor.
Aynen.
Çok iyisiniz. Skype. Çok iyisiniz. Hadi abi oluyor. Skype. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Tamam hadi geç.
Hadi hadi hadi.
Hadi geçmiş olsun.
Orospu çocuğu. Oh be.
Allah. Aa.
Uf, fuck yeah ya. Hak etmedim ama şimdi. Hak